Merhabalar. Gelelim Volcano'nun kamp mutfağı serisi bıçaklarına. Ama ben böyle bu kadar e, ağır olmasın, az geniş olsun, şef bıçağı kadar da dar olmasın, Almazan'a da benzesin diyenler için e, Forge serimiz var. Almazan'ın e, dövme anlamına gelen, demircilerin kullandığı bir terim Forge modeli var. Bu da yine Almazan gibi namlu kısmı oldukça geniş, bir o kadar da hafif bir bıçak. Yine mutfak kullanımlarını çok keyifli bir ana dönüştüren Volcano Forge serisi. Bunda çelik olarak Almazan'ın aksine e, paslanmaz KRUPP seri bir çelik kullanıldı. Oldukça hafif, tutuş ergonomisi üst seviye, paslanmaz, güvenle doğrama işini yapabileceğiniz, keskinliğinde şöyle klasik bir kağıt doğramayla gösterelim. Böyle bir bıçak.